İşte gidiyorum çeşmi siyahım. İşte gidiyorum çeşmi siyahım. Önümüze dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça baktım baktım, karalansa da. Sermayem derdimdir, servetim ahım. Karardıkça baktım baktım, karalansa da.
Merhaba sevgili türkü dostları, kıymetli kardeşlerim, sevgili hanımefendiler. Yılmaz Müzik Evi'nden tüm türkü dostlarına kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun diyelim. İzlediğiniz üzere sizleri e, Bilal kardeşimizle, Bilal Demir beyefendiyle, kıymetli kardeşimizle tanıştırmak istiyoruz nacizane. E, neler söylemek istersin?
Evet.
Türkülere gönül vermiş, bağlamaya, bu güzel kültüre gönül vermiş bir e, birey olarak, bir kardeşimiz olarak neler söylemek istersin?
Evet. Yılmaz hocamızın tabiriyle sevgili türkü dostlarımız, e, ben de sizler gibi bir türkü sevdalısı, bir bağlama meraklısı olarak e, Yılmaz hocamızla yollarımız kesişti ve kendisinden sekiz haftalık bir bağlama dersi aldım. Akabinde e, kendisinden bağlama da aldım. E, bağlamamız her akordu bozulduğunda, her başına bir şey geldiğinde e, hemen Yılmaz hocamızın kapısını çaldım. Bu vesileyle siz de gönül rahatlığıyla e, kendisinden dersler alabilirsiniz, e, bağlama alabilirsiniz. E, Bu kapsamda e, her daim kapısını çalabilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Çok kıymetli bizi hocamız, çok kıymetli bir değer.
Çok teşekkür ederiz. Senin de yolun bahtın açık olsun. Türk türküler dolu, e, güzellikler dolu bir yolun olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
E, kıymetli dostlar, değerli kardeşlerimiz, e, gerek online gerek birebir özel derslerde, bağlama derslerinde sizlere sonuna kadar destek oluyoruz. Tüm dostlarımızı e, Yılmaz Müzik Evi'ne bekliyoruz. WhatsApp numaramızı hemen alt tarafa bırakıyoruz. Görüşmek üzere. Türkülerle kalın efendim.
Canım sensin benim.